İsmail Ermiş. Tepede kızları yermiş.
Hak ettin.
Sattın bizi.
Ya benim ben küçükken benim boyum oraya gelecek. Aa boyum.
İsmail Ermiş yine geleceğim dermiş. Ben derviş ağzına vermiş. Yani Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Sıkarak konuşuyor Şimdi İmam Hatip'te çık ava.
baklava.
Bak bizden homie al hava. Al içine onu zorlama. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Dudak bükmekle olmaz Justin. Bize neydi kastın? Bunu duydun sen yine azdın. Biliyoruz sen de şaştın. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. İki gündür uğraştık, amacımıza ulaştık. Sayende Üsküdar'ı dolaştık, bak şimdi rap'e de buğulaştık.
Get the fuck is fuck is going there?
Hadi biraz eğlenelim dostum.
Çek al Ekrem al. Hadi bir, iki, üç.
Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Sübyancı Ermiş. Tepede kızları yermiş. Şişmek için kullanıyorsun protein hapı. Sen sattın bizi, şimdi yedin hapı. Kapı gibi kapı, işte bu da sapı. Şimdi siktir et ya, yırt kitabını.
Kesme kesme.
Apaçilik bir din olsa tanrısı sen olurdun adamım.
Rap beat'i ver, ben onu kızdırayım. Kamufle.